Merhaba çocuklar. Şimdi Manavgat yapay şelalesine doğru gidiyoruz. Salih ile Berkay şelaleye doğru gidiyor. Düşme. Bakın arkadaşlar, şelaleye gidiyor. Salih koşarak şelaleye doğru gidiyor. Berkay da bak. Çok meraklı bunlar ya. Çok meraklılar. Manavgat yapay şelalesi. Oğlum oradan düşersin. Gel bakayım beriye doğru gel. Beriye doğru gel. Orada durmayalım, gel karşısına geçelim gel. Şelalenin karşısına geçelim. Gel. Gel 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 gel. Biraz daha ileriye. Orada değil, orada değil. Bak orada. Bakın. Çok güzel şelale. Değil mi oğlum? Oyunlar mı oynuyorsunuz? Çok güzel şelale. Düşmeden ama. Çok güzel Manavgat şelalesi. Salih ne yapmış? Ayaklarını ne yapmış? Suya sokmuş ayaklarını. Güzel mi buralar? Berkay, Salih. Beni duyuyor musunuz? Şelalenin sesinden duyamaz oldular beni. Yok yok. Yok yok. Burası çok güzel.